Evet. Günaydın Boncuk Hanım. Kralın çorbası hazırlanmış. Çayı hazırlanmış. Şimdi ufaktan bir sizinle bir görüşme yapalım efendim.
Anam.
Anam. Anam, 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 anam. Evet. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Günümüz aydın, mutluluğunuz daim uzun bol olsun. Nasılsınız Boncuk Hanım?
Allah'a hamdolsun.
Var mı bir sıkıntılı bir durum?
Durum ne?
Cuma mübarek olsun. Aa, bugün cuma. Hayırlı cumalar. Cuma mübarek olsun. Allah'ım nice cumalar yaşatmak nasip eylesin. Ne bu suratın? Suratının biliyor musun derdini?
Sabahla kalkarken oynayarak mı kalkayım?
Evet.
Allah Allah.
Biz neşeli insanlar oynuyor. Ben niye oynamıyorum?
Ben neşeli değilim.
Ben niye oynayarak kalkıyorum? Benim her yerim oynuyor maşallah. Çiki çiki baba. Ani ani yana. Aa, aa, aa. Neyse dün biraz gezdim diye herhalde, değil mi?
Ama ne yaparsan yap, ben ne yapayım ya. Gez, canın sağ olsun da. <laughs> Ya ben çocuk bak sabah sabah beni bunaltma ne olursun Allah'ını seversen.
Ya bir şey mi dedim ben sana?
Uyuyamıyorum baykuş kemiklerimin arkasından ya. Ben güleyim mi sabah sabah ya?
Gül ya, gülmek sana yakışıyor.
Gülemiyorsun, içinden gelirse gülersin.
Niye? Her şeye gülüyor.
Vücudun acırken güler mi insan?
Benim kollarım acıyor, gülüyorum.
Sen daha geçsin, bir de benim yaşıma gelince bak.
Gülerek insan hayata.
Allah çok uzun ömür versin, yaşa da.
Hayata gülerek başlamalı bence. Bu hayata bir daha gelmeyeceğiz. Sen bu hayatı somurtarak geçirirsen hayat sana hep somurtaklıkla verir.
Benim bitti hayatım ya.
Eğer gülerek geçirirsen hayat
Bundan sonra hayat mı var? Yok. Hayat bitti.
nasıl bitti? Şükürler olsun desene.
Hayat mı kaldı?
He?
Allah beterinden saklasın, kimseye muhtaç etmesin.
Şükürler olsun desene bak.
İmandan, Kur'an'dan ayırmasın.
Amin. Amin.
Hayırlı ölüm, hayırlı ömür nasip etsin ya Rabbi.
Amin. Amin.
Kapılara bakıp İmanan, Kur'an'ına öyle emanetini alsın.
Amin. Allah kimin derdi tasası versin. Amin. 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 Boncuk.
Cümle ümmeti Müslümanın evine huzur, geçim versin. Cuması mübarek olsun, günleri aydın olsun.
Amin. Amin. Allah ölmüşlerimizi mekanları cennet eylesin.
Hayırlı ömür, hayırlı ölüm nasip etsin ya Rabbi.
Amin. Amin.
Yaşlılara da Allah yardım etsin.
Amin.
Hastalara şifa versin.
Ne dedi dişten? Ne dedi doktor? Dünkü doktor.
Ya haber verecek daha.
O kız yine mi numaranı aldı senin?
Ha.
Ha.
Boyuna benim bir şey diyor canım. Telefon açmıyor, onu diyor.
Desene beni ara, WhatsApp'tan ara diye. Arada ara konuşalım da kıza.
Doktor seni mi düşünüyor?
Niye?
80 darakta 80 bezi var.
Yani sen şeydin. He? Kim kız bu? Sinoplu bu. Boyabatlı. Kimin arabasıymış o? Sen bilirsin.
Bu mu?
Ha.
Ben ne bilirim canım.
Bak plaka Sinop.
Damga mı bastın götüne?
Anneciğim dün bir yere gittim gezmeye diye. Niye sen izlemişindi beni? He?
Bu, ah, onların hesabını vereceğim Allah'a.
Ya. He?
Ya yaz geldi geçti.
İzledin değil mi?
Biz şey döröklü döröklü mangallar şeyleri iyi. Canın sağ olsun da iyisin.
Bir dakika bir dakika. Neli mangal? Neli mangal? Bir daha söyle.
Boş ver.
Ya bir dakika bir de sen.
Açma kutuyu, söyletme kutuyu sabah sabah.
Bırak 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 bir söyler misin?
Boş ver, boş ver.
Hayır hayır, nereden gördün?
Ben anamı rüyamda gördüm kimse.
Ela mı gösterdi?
Ela niye göstersin? Ben mal mıyım?
He?
Gel diyorum Allah düşürüyor.
Ha.
Hı, bak karı görürse hemen yarışıyor. Ya Rabbi.
Ha. Bırak şimdi sen şunu bunu bırak bırak.
Allah suratını döndürüyor insanın ya. Mevlam döndürüyor vallahi billah benzediyor
E senin bebeklerin de bakıyor.
gavur tarafına. Daha dur onun yaşı kim bilir o 70-80 yaşında var.
Ay, ya bir dakika bir şey soracağım. Sen şimdi ne mangalı dedin anlamadım. Bir dakika söyle bir daha.
Dörüklü dörüklü şeylere yapmışsınız diyemiyorum. Doruklu doruklu. Ya onlar ben şuncak şey kimse sizin hakkınız geçer diye ağzıma götürmem de. Evlat böyle hain oluyor işte.
Yani ben bir yere gideyim.
Yaz bak geldi geçiyor. Daha iki kere, iki kere gittik, iki kere.
Lafa bak ya.
Koca yaz geldi geçti de sen gidiyorsun her hafta 2 günde bir, 3 günde bir mangalları yakıyorsun yakıyorsun. Bunun hesabını vermeyecek mi sanıyorsun? Vallahi vereceğim.
Nereye vereceğim?
Bana hiç kızına yine vereceğim.
Ne ben size götürüyorum. Götürmüyor mu?
Ne götürdün lan sen?
He?
He.
40 yılın başı kaç zamandır?
Artık köpekler bizi artık bilmem kimin elini sürdüğünü.
Kaç zamandır ben gitmemişim. He?
Ben o şey olsa kuzu etini seviyor ne kuzu eti olsa yine sürmem dışarıdan gelen şeyi.
Niye?
Baksana bu karıya sen.
Ne varmış dışarıdan gelen şeyde?
Ben yemem. Ben her şeye sabır ederim biliyor musun?
Efendim?
Sabırsız bir insan değilimdi ben. Her şeyime sabırlıyımdır.
Bırak şimdi dışarıyla ilgili. Sen bu karnın ağrısı bu muymuş sabahtan beri suratın?
Ben ne ağrısı vallahi umurumda bile.
He?
Canını sağ olsun yiyin de. Bir de düşüneceksin.
Ama
Bir de düşüneceksin.
lafı da sokuyorsun ama.
E sen bir ağzıma gördün mü? Bunu yaptın ben de gördüğümü söyledim. İnkar mı diyeyim?
Güzel yapmış mıyım?
Ha, bize gel, benden karez mi alıyorsun o zaman pikniklerde?
<laughs> Yarın cumartesi.
He? Karez mi? Ahmet Mehmet'in için mi şu şey gösteriyorsun?
Tamam yarın cumartesi hadi getireyim size. Hadi. Hazır mısınız?
Hazırız biz.
Yarın cumartesi. <laughs> Hazırsın değil mi?
İnsan deneyiyor. İnsan.
<laughs> Dünden rahatsız değil mi?
İnsan, İnsan deneyiyor hayat.
Sen oraya zaten bir kere orayı gördüysen çok şey yer. Yani sen orada oturup da aslında oraya gidilebilir ama
Ya acı doyur da yapacağına karışma sen. Karışma. Bulu bir kıyı.
Murat giremez o arabayla işte.
He? Nasıl yapalım?
Aynı Allah birbirine benzerlerini yaratıyor şununla. Aynı kafada ha bu adamla bu.
Kim?
Bu.
Nereden biliyorsun bu adamı, nereden biliyorsun?
Dün gördüm konuşurken ikisini.
Bu da mı karıyla konuşuyor?
Yok ya. Şunu abada git şuna şunu karını
<laughs> Ya sen elin adamına niye bakıyorsun abi? Sen nasıl bir model oldun?
Oturmuş da değil şuradan buradan.
He.
Ahiretinizi düşünsenize ben burada sıcak.
Sen ahiretini düşünüyorsun da niye kocaya böyle davranıyorsun ya? He?
Koca gibi koca olsa ben dün bak dün dinledim.
Vallahi beni konuştunca konuşturacaksın ha. Ha dün ne olmuş ha? Ha?
Ben dün gittim.
Bağırmadan bir sakin ol, bağırma.
Kız şey istedi diye almaya gittim. Gel oraya da vardım, patlıcan indirimdeymiş, soğan indirimdeymiş, havuç indirimdeymiş, şuydu buydu, dükkan dünyanın şey oldu, iki kolumun ikisi de doldu, getiremiyorum zorundan zorundan. Bu camdan beni gittim miydi bir eve etrafını dolaşacak, nereden gelecek diye gözlüyor beni. Giderken de gözlüyor, gelirken de gözlüyor.
İşte aşık adam.
Ya git ne aşığı ya, plancıyı sen de. Ha oradan bakıyor.
Demek sen de onu gözlüyorsun.
Oradan bakıyor. Bakıyor beni. Allah belanı vermesin. Kapıyı belki aç kapıyı kapıyı. Vallahi billah kapıyı bile açmadı kapıyı bak. Oraya koydum dinleniyorsun. Ağlıya koydum dinleniyorsun. Kapıyı belki açıyor da anahtar iki tane eli dolu diye kapıya kapıyı.
Kapıyı.
Gitti yatak şeyde televizyon seyrediyor.
Allah.
Allah bunu iyi diyecek mi? Böyle kocayı ne yapar?
Peki sen camdan o seni gördüğü zaman Ahmet kapıya dolaş desen niye dolaş demedin?
Niye kapıya dolaş? Aha oradan bağırıyorsun kapıya dolaş diye de gidiyor. Ben bunu iki kere yaptım, üç kere yaptım. Bir dahakine niye söyler miyim ama ben?
Bir daha söyle.
Ya ne söyleyeceğim git şuradan.
Hı.
Gel bakan göz kural istemez. Aha 5 yaşında, 2 yaşındaki çocuk bile gidiyor da kalk kalk diyor.
Getirdi yedin. Getirdi yedin. Getirdi yedin.
Getirdi.
Getirdi yedin.
Bok getirdi de yedi. Ne getirdi de yedi.
Getirdi yedin.
Ne getirdi?
Getirdi yedin.
Kiremitlikte çalıştı. 2 kuruş 50 yükleme de mi çalıştı? Aha burasına sokuyordu. Sigarasıyla çayını anca içiyordu. Ne getirdi lan?
Sen o zaman nereden
Nerede yaşadık biz? Nerede yaşadık?
Bak şimdi bu derin derin
Nerede yaşadık? Sarayda mı yaşadık? Bir iki odalı evde mi yaşadık? Bir buzdolabı mı aldı da koydu? Allah için söyle bir şey.
Tamam sabah sabah bu derin derin konulara girme biz.
Ne aldı da koydu? Getirdi yedi getirdi yedi deyince birisi 6 ay çalışıyordu, 6 ay yatıyordu.
Burada yazıyorlar. Burada da getirdi yedi diye. Ben de onlara söylüyorum.
Yatıyordu. Sen diyorsun işte her gün bu bak bak bak.
Bana diyor, bana bana. Adam diyor getir de yesin diyor şeye.
Bak bak.
Ya pikniğe diyor, pikniğe.
Hayır. Sen getir, getir de giy, getir de yedi diyorsun ha.
Getir de yesin diyor.
Herif de onu sana söylüyor.
Getir de yesin diyor. Bak buradaki, bak buradaki, bak buradaki.
Ağına ağına.
Ayşe diyor, Fadime diyor, Mehmet diyor, Hakan diyor.
Ya Ayşe Fatma orada birisi gelsin de bununla bir gün geçirebileyim baksın.
He? Bak ne diyor, bak ne diyor.
Git.
He?
Ben öyle şeyler dinlemiyorum.
Ne diyor, duydun mu?
Dinlemiyorum öyle şeyler.
Duydun mu bak.
Ne duyacağım?
Ya. Ah ah.
Ha, beni açıp konuşturma o zaman defteri.
Açma kötü konuşturma kötü mü nasıldı? Aç.
Bak aha şu kuş bile şu kuş bir tane videomu biliyor da her sabah beni gözlüyor buradan. Kuş ya kuş.
Bu arada kuş orada.
Bu 48 senelik iyi sana hiç mi bir bardak çayımı görmemiş de kapıyı açayım diyor.
Sen kapıyı aç dedin mi abi?
Demek mi lazım?
Abi kız kız kardeş bağırma kardeş, burada biri bize biz kızız kız kız duyuyoruz kız.
Ben başka yere mi gidiyorum da kapıyı demek mi lazım? Lan git. He. Elimde çamaşır selesi dolaştım buradan gidiyorum buradan gidiyorum.
Kız niye bu kadar ninja mısın sen kız? He?
Vallahi kapıyı örtüyor üstüme.
Leopar mısın sen? Sen niye böylesin abi? Ben sana bir şey demedim ya.
Üstüme kapıyı örtüyor. Kapıyı açmıyor üstüme kapıyı örtüyor.
İki sohbet edelim dedik. Adamı yine kötüledi ya. Bir gün de şu adama iyiydi ya.
Kötüye kötü dersin. Başlı bu seferleri başlı şey yaptım ya.
Ne oldu başlı?
İnsan yaşlanınca belki bir insan insanın kıymetini biliyor ya. O beni dört gözüyle gözlüyor kişi geberse de benim ailem şuna kalmasa diyor. Vallahi eğer bunu gözlemese Allah beni sorsun.
Bak şunları konuşma be. Allah aşkına şunları konuşma ya.
Ya kulağımla duyduğuma öldüğüme yanmıyorsun diyor.
Ya konuşma şunları diyorum ya. Ya konuşma diyorum ya.
Konuşacaksın.
Ne yapayım? Nereye gideyim dayı ben? Hangi dağa vursam kendimi? Aha o dağlara boşuna gitmiyorum ben. O dağlara, o güneşin batışını boşuna izlemiyorum abi. Yoksa benim psikolojim alt üst. Mahvoldum ben.
Ey ey şurada az kaldı psikolojim düzelir.
Niye? Köye mi gidip yerleşeceksin? <laughs>
Vallahi köyde durmam ben. Aha sana yemin edeyim.
Niye yaptırırsın?
Ben köyde bundan sonra zobamı yakıp da onu ısıtmadım. Gelini gelini.
Tam niye?
Tutarı neyi kötü bir yer boyavatta durarım da durmam köyde.
Bir dakika. Tam bir şey soracağım.
Ha.
Ben bir dakika bir dinler misin? Bu sıkışıklıkta niye o zaman bana ev yaptırıyorsun?
Kapınız açılsın bir gittin mi de kalacak yer bulamıyorsun. Anladın mı?
Ya köyde durmazsın da bu köye niye ev yaptırıyoruz? Niye beni o zaman sıkışıkken para verdirttiniz bana?
Ben köyde devamlı nasıl duruyorum? 2,5 saatlik yolda hasta olsan, şey olsan bir ekmek almaya bakkal yok, çakkal yok.
Zaten sana devamlı sana devamlı zaten dur diyen falan yok.
He?
Köyde durmam deyince sen öyle bir konuşuyorsun ki.
Sen sanıyorsun ki kışın mışın bunu gerini gerini zobayı yıkıl yıkıl zoruna abalayarak ne götürüyor aynı şey gibi yakar bunun zobasını oturtturur.
Kışın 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 nasıl orada duracaksın buz gibi havada, sen şaşırdın mı ya iyice? Buz komple ev varken kışın yazın gidilir diye evi tuttuk biz oraya.
Yazın, ben de yazın yatmaya geldim.
Ay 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 ay.
Ya bu da bak cuma sabahı ben git.
Bir şey demiyorum, otur şuraya, otur otur. Sen bu olayı bir çözelim. Sen bu eve madem niye biz o kadar para verdik? Veriyoruz. He?
Ben 3 günlük bir ömrüm var benim burada.
Hiçbiriniz para yok para yok deyip duruyorsunuz. Hı.
Siz yarın gittin mi yaşlanacak. Daha hoşlanıyor mu sen hani?
He?
Yarın yaşlanınca kurt kocanca köpeğe kulucu olurmuş.
Ben oraya vereceğim parayla bir tane daha karavan alırdım. Ben zaten karavanla her yere gidiyorum ben.
Karavan.
Her yer benim evim.
Ha böyle titre titre arabayı sürdürtmez o zaman sana. Devlet önünden keser.
Ha ben titreye kadar yaşayacağım sanki.
İnşallah yaşarsın. İnşallah 95 yaşına da yaşarsın. Anam böyle dedi dedisin. Ha.
Ben sizin gibi gamsız değilim. Ben dert babasıyım.
Gamsız değil. Allah Allah.
Bendeki dert kimsede yok. Sizin hayatınız ne var ki?
Yine benim ağzıma bir şey koyacak ya.
He? Hayatınızda ne oldu ki sizin? Yok bir şey.
Sana varana kadar herkesin başına bir her kapıya var bir aç vallahi geliyor.
Benim yaşadıklarımın bir tanesi yaşasan. Bir tanesini yaşa ya. Bir tanesini yaşasa. Yo ben buluyorum.
Her kapıya var bir tane, herkesin bir derdi var. Dertsiz kimse yok. Bizden de belki Allah'ın şeyi var.
Neyse Boncuk Hanım, sabah sabah sen çok gerginsin.
Ya seni bile bu sabah ki sabahta şey yaptım.
Hı.
Anladın mı?
Hı.
Ya o kuş ya kuş bırak hay köpek biliyor.
Yeah. Ay dudaklarını öyle yapma yapma.
Kuş şey kedi biliyor ama kuş bile biliyor. Kuş kadar akıllı demedi ya. O bana öyle yakın davransa ben ona ası mı davranacağım?
Dur. Yeter ya. Vallahi yeter ya.
Şu çiçekleri de götür batacaksın aşağı.
Hangi çiçekleri?
Aa şunu.
Hayır.
Hoşlanmıyor, neyi var onun?
Hayır. O açıyor beyaz beyaz. O sevdiğin zaman açan çiçekten biliyorsun değil mi? He?
Ona varında başka çiçek mi yok?
Yani zaten şuradaki bütün çiçekleri gönderttirdin. Maka vardı, limon vardı, portakal vardı. Bir sürü çiçeğim vardı. Senin yüzüne hepsi gitti.
Mandalina dua diyor şimdi.
He? Aha.
Niye biliyor musun? Kök salıyor yere.
Niye?
Yere kök salacak, bak bütün insanlar yiyecek.
Efendim? Sen saldın mı kök yere?
Saldım ya. Aha ya.
Nereye saldın? Babama mı saldın?
Aha ya.
He?
İki tane Allah'a şükür.
Sizin birbirinizle deniyalar duruyor be.
Dört tane torunum var.
Bir kere öpüşmeyle 20 sene deneyam duruyormuş senin onda. He?
Sen işin gücün öpme. He? Öpme karın doyuruyor mu?
Ana! Uçağa bak kız. Uçakta ne yazıyor?
Ya laf bastırmaya usta vallahi billahi.
Adamın kafaya baksana, lamba gibi ha. Pırıl pırıl. Neyse abi. Ben nöbetime kaçar. Allah'ım yar ve yardımcın olsun. Eğer pazar çalışıyorum.
Pazar günü yine çalış işte.
Yarın çalışmıyorum diyorum. Yarın götüreyim sizi istediğiniz bir yere. Yarın çalışmıyorum. Tekrar söylüyorum. Pazar çalışıyorum. Benim işim işim. İşim bu benim işim. Nerede getireceksin? Ne?
Çalış canın sağ olsun.
Çalışmayınca nerede ekmek parası kazanacak?
Canın çalışsın.
He? Sen Murat gibi burada geldi.
Ötekini anladın mı ötekini?
Neyi?
Kağıdı.
Anlamadım.
Niye?
Ceza gelmiş.
Ne?
130 bin lira.
130 bin.
Ha, 130 milyar. Öğrendin iyi oldu mu?
130 milyar.
Ya. Ya.
Ne yaptın da 130 milyar ceza geliyor?
<sighs> Güzelliğimin vergisini ödememişim.
Ya iyi sen bak beni bunaltma. Esasdan mı yalandan mı?
Esasdan mı?
Tüh, eyvah eyvah.
Ağzını hasta diyor. Lan diyor bebek diyor.
130 milyar.
Şöyle çeşmeyi açtım diyor. Şarıl şarıl su aktı diyor. Lan diyor bilmem ne yaptım o bebeğe diyor. Ne akacağı diyor. Mantar çıkmış. Aha.
Bir nasip yerine kondur onu.
Orada gidelim oraya. Toplayalım oradan.
Ha.
He? Mantar başlı.
Ya oğlum çok merak etti. Şu çocuğu mantarlı yere götürüp toplattırın.
Kime?
Mantar toplayalım.
Kim?
Mantar.
He.
Berkay.
He. <laughs> Berkay değil senin derdin.
Yok vallahi.
Vallahi senin derdin.
O gün diyor ya.
Yemin ediyorum senin derdin.
Mantara bakalım mantara.
Yine yiyor bak.
Tam bir boğazlı Allah'ım ya. <laughs> Devletin malı. Deniz yemeyen domuz diye bunu uçu demişler ya. Tövbe. Ben ekmekten açtan kesildim vallahi.
Nereye yiyeceksin dayı? Olmuşsun 100 kilo. Artık ben rejime girmem lazım. Şimdi göt göbek gitti. Yanlarım kamyon kasasına benziyor. Memelerimin biri bilmem çok ölçmedim ama bir 85'i var rahat. Yani bebek olsa bir küçük bebek beni emer.
Hey.
<laughs> Bu Sinoplu muymuş bu ya?
Hangisi?
Şu 57.
Bilmiyorum ben.
Sor sen Sinoplu musun diye. Dur şimdi. Bak şimdi.
Nasıl sorayım herif bu yana bakmıyor.
<laughs> Neyse hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz tamam mı? Kendine iyi bak.
Burada bir hal oldu ya. Bir şey mi şey vereyim mi diyorsun kafasını atıyor. Ne bakıyor bu tarafa? Böyle yapıyor.
Niye biliyor musun? Ben sana söyleyeyim mi?
Bilmiyorum ben.
Ben sana söyleyeyim mi? Ben sana söyleyeyim mi? Aramızda kalsın ama.
Hı.
Gelin demiş ki oraya gittin. Anan buraya sen çok samimi olursan bize sık sık gelir diye anana yüz verme demiş. Tamam bak ben Murat'ın yalan şeyin gelinin yalancısıyım. O da demiş ki tamam ben demiş anamın yüzüne bakmam demiş. Kafamı böyle ata atıvereyim demiş.
Ama kişi ne yaparsa kendine yapar. O laf yalan da herkes kendine. Herkes kendine. Vallahi kimse kimseye bir şey yapamaz.
Neyse. Hadi senin lafın eben bitmez. Sendeki çene, he, sendeki çene bitmez.
Bebek kalktı mı kız? Bir saat çay hazırlay.
Hadi Allah'a emanet ol.
Çantayı şey etmiş de yıkadım kurudu mu?
Görüşürüz. Kendine iyi bak tamam mı? Çikolom, çikolatam tamam mı? Öpüyorum seni yanaklarından, küçücük dudaklarından.
Kaldıralım. Şunu sen kaldırır mısın?
Allah'a emanet ol. Kimi?
Elayı kaldır.
Babamı da sen kaldır. He? Anlarsın o işten.
Bak şunu kapat. Bu bağın var ya.
Kömüş bokuyla sıvarın ağzını burnunu. Git şuradan bari.
Komuş bokunu nereden bulacağım kız sen?
Ha, ha. Bulurum ben. Şu köylerde var.
Kolay gelsin.
Gidince poşete doldurup getiriyorum ben onu.
Sen bulursun.
Anladın mı? Ha, şu su doldurmaya gittiğimiz köy var ya.
<laughs> Canım.
Aha böyle. Alırım onu, al gelirim poşete. Var ya.
Şşş, öyle konuşarak beni kandıramazsın.
Hadi hadi yolu var.
Hadi Allah'a emanet ol. Hayırlı günler diliyorum sana. Tamam mı? Öptüm seni.
Allah'a emanet olun.
Ciao bella.
Bak.